Hoş Yes. Ben Süleyman. <laughs> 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 Tek seferde geçmez arkadaşlar. Adımı adımı Nursel yapacağım arkadaşlar. <gülüyor> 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 soru yok. <laughs> ne salak salak sorular soruyorsun Ne kadar salak salak sorular? Bugün arkadaşlar sans Fight vardı yani ya ağzına vurduğumuz, tokatladığımız. Onun abi farklı versiyonları var. Mesela kurmayı seven Sans, dönerci Sans, kebapçı Sans falan böyle. Sucu Sans var. Şaka yapmıyorum. Az sonra göreceksin kardeşim. Tamam tamam. İnandım ya tamam. Merhaba güzellik. Merhaba yavucuklu. <laughs> Senin var ya oğlum. Seni görmeyi tercih ederdim. <laughs> Bize mi yürüyor lan? lan <laughs> öl! Lan! Aldın mı kafasını? Sesler çok çok net, fazla net. Ördek yoktu mu lan başka yerde? O ördekleri almamız lazım. Omae wa mou shindeiru. Nani?